Pisi, buraya gel bakalım. Pisi, ben sana mama almaya gidiyorum. Ben gelene kadar sakın ama sakın bahçeden dışarı çıkma. Alo, Çilek, ben çantamı aldım çıkıyorum. Tamam canım, ben de zaten şimdi arabaya biniyordum. Alışverişten sonra bir kafede oturalım ama. Olur olur. Sonunda markete gelebildim. Huhu, Portakal buradayım. Aa Çilek, hoş geldin. Canım arkadaşım, seni çok özlemişim. Daha dün görüşmedik mi biz Çilek? Ben alışveriş sepetimi aldım. Ben de alayım, dur. Yok yok, bir tanesi ikimize yeter. Oo, bu kekler harika gözüküyorlar. Hmm. Asıl buradakileri görmen lazım. Geliyorum. Oo, bakıyorum da tatlı almışsın. Eve gidince çayın yanına içeriz. Hani kafeye gidecektik biz? Ay tamam, kafeye gideriz ya. <laughs> Gel arkadaşım gel, şunların güzelliğine bak. Merak ettim kız, geliyorum hemen. Of, bunun için mi çağırdın beni? Ne yapayım canım, ben kozmetiği çok seviyorum. Aa, sardalya almayı unuttum. Konserve mi alsam pakette mi? En iyisi pakette alayım. Bu bir soygundur. Herkes paralarını çıkarsın. Kasayı açın hemen. Aa! Beyefendi yanlış geldiniz. Banka yan tarafta. Burası bir market. Hep banka, hep banka. Nereye kadar? Bugün de canım market soymak istedi. Çıkarın hemen paraları. Ta, ta, tamam. Hemen bir şeyler yapmamız lazım. Dur, bende biber gazı var. Belki işe yarar. Haklısın, hemen çıkar. Ben de polisi arayayım. Pis pis. Aa, gözüm, gözüm yanıyor. Gözüm. Teşekkürler kızlar. Önemli değil. Bu arada bizim borcumuz ne kadar? Ne borcu efendim? Siz bizim marketimizi kurtardınız. Alın, hepsi sizin olsun. Ama nasıl kabul edelim biz bunu? Lütfen benim için edin. Ne oldu bana böyle? Üstümdeki ipten neyin nesi? Çıkartın. Ne gündü ama.